Bağımsız Türkiye Partisi Başkanlık Divanı İstanbul İl Başkanlığı'nda toplandı. Genel Başkan Profesör Doktor Haydar Baş'ın başkanlık ettiği toplantıda Türkiye'nin içinde bulunduğu durum değerlendirildi. yedi Haziran seçimleri sonrasında yaptığı konuşmalarda Türkiye karanlık bir döneme girdi dediğini hatırlatan Haydar Baş bu ifadesini Türkiye zifiri karanlık bir döneme girdi şeklinde güncelledi.
Ne dedim? Türkiye karanlık bir döneme girdi. Henüz daha bir çakmak taşı çakılmamışken. Türkiye karanlık bir döneme girdi. Şimdi zifiri karanlık bir döneme girdi. Yani o kadar güçlü ışık tutmalıyız ki bu karanlıklar gündüze tebdil olsun.
Haydar Baş konuşmasında Türkiye'yi teslim alan terör ortamının İslam dünyasını Arap Baharı adı altında yıllardır kan gölüne çeviren Büyük Orta Doğu Projesi'nin bir yansıması olduğunu ifade etti.
Esasen bu adamların böyle yapacağını biz biliyorduk. Hatırlarsanız Güneydoğu bölgesindeki Kürt kardeşlerimize bunlara inanmayın. Bunların size çözüm filan getirmesi asla mümkün değil. Türkiye öyle bir noktaya getirdin ki geri dönüşü mümkün olmayan bir nokta bu. Aslında burada benim anlatmaya çalıştığım, yani Kürtler devlet kuracak da onun için hareket ediyor. E bu arkadaşları da maalesef büyük bir oyuna getirdiler. Oynanan oyun Büyük Orta Doğu Projesi adı altında Büyük İsrail Devleti'ni kurmaktır. Bunu göremeyen hiç kimse bu olayı çözemez. Adamların derdi Büyük İsrail. Büyük Orta Doğu Projesi nedir? Büyük İsrail hayata geçirmektir.
Büyük Orta Doğu Projesi'nde A K P iktidarının eş başkan görevini üstlendiğini ifade eden B T P lideri şunları söyledi.
Arap Baharı devrinde, döneminde NATO merkez üssü Avrupa'da aldılar İzmir'e. Önce güya karşıymış gibi tavır belirledi. Ondan sonra İzmir'i merkez yaptılar. Hayda Libya'ya uzandılar. Libya diye bir devlet kaldı mı arkadaşlar şimdi? Peki Libya'da huzur var mı? Birlik var mı? Beraberlik var mı? Kardeşlik var mı? Hepsi gitti. Tunus aynı şekilde. Mısır aynı şekilde. Irak'ın hali ortada. Ee, Suriye düşecek, Irak düşecek, Mısır düşecek, Türkiye düşecek, İran düşecek.
Büyük Orta Doğu projesine göre yirmi iki İslam devleti yok olacak. Müslümanların yaşadığı devlet yok olacak.
Pek çok kentte sahnelenen ve Kürt-Türk kavgası çıkarmayı hedefleyen provokatif eylemler de B T P liderinin gündemindeydi.
Peki bu sokağa dökülmenin manası ne arkadaşlar? Çözdünüz mü? He? Nasıl bir savaş? Kürtlerle Türkleri vuruşturmak. Tamam. Bu bir hainlik. Kimin projesi bu? Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin projesi. Bu İsrail'in projesi. Burada görev adam, adamın Allah'la, peygamberle, İslam'la, Türklükle yakından uzaktan ilgisi yoktur. Tamam. Allah muhafaza etsin. Bizim görevimiz kanın akmasını durdurmak, milletin birliğini, beraberliğini, kardeşliğini temin etmek de bizim görevimiz budur. Bunu yapacağız. Bunu yaptığımız zaman Türkiye'de huzur, saadet, mutluluk, kardeşlik tamamdır. Bunu yapamazsak hiçbir şeyimiz istediğimiz manada hayata geçmez.